Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir makinemiz var. Gördüğünüz gibi bu bir kuluçka makinesi. Ayyıldız marka. Şöyle gösterelim. Şimdi kuluçka makinesi alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Nasıl almamız lazım? Ne marka almamız lazım? Bu konuda binlerce soru geliyor. Biz de en iyisi bununla ilgili bir, bir e, tanıtım filmi çekelim. Yani burada amaç markayı övmek değil. Markadan ziyade ihtiyaçlarımız nedir? Bizim ihtiyaçlarımız ne karşılıyor? Bunu ne için kullanacağız? Bunlara çözüm aramak. Şimdi bu gördüğünüz e, Ayyıldız'ın üretmiş olduğu A Y kırk iki model. kırk ikinin sebebi kırk iki tane e, tavuk yumurtası buna koyabiliyorsanız. İçinde viyolleri var şu şekilde. Bu görmüş olduğunuz e, bıldırcın viyolü. Şeyleri daha küçük olduğu için yerleri. Buna bıldırcın koyabiliyorsunuz. Toplamda da yüz yirmi tane bıldırcın oluyor bu arada. Ben bundan bıldırcın çıkardım arkadaşlar. Keklik çıkardım. Ee, sonra civciv çıkardım. Tavuk civcivi. Ördek çıkardım. Yani hakikaten çok kullanışlı bir makine. Başka keklik, bıldırcın, tavuk civcivi, ördek. Onları çıkardım arkadaşlar. Çıkım oranı gayet başarılı. Eğer yumurtalarınız taze ise ve döllüyse hakikaten iyi oranlar da çıkım alabiliyorsunuz. Şu üstte dört tane kapağı var arkadaşlar. Bu kapakların amacı e, nem, ayar, nem düzenini ayarlamak arkadaşlar. Çünkü içine bunun su katıyoruz. Su, onu da göstereceğim birazdan şimdi. Su kattığımız zaman bazen e, ilk on sekiz, yani normalde mesela tavuk için düşünelim yirmi bir gün var. Biz on sekiz gün normalde kuluçka zamanı alıyor. Sonra üç günde bunu çıkım için ayırıyoruz. Bu nemin elli beş ile altmış beş arasında kalması lazım. Tabi bu arada derecemiz de otuz yedi, yani tavuk için söylüyorum, otuz yedi nokta sekiz derece arkadaşlar. İlk on sekiz günlük gelişim için otuz yedi nokta sekiz derece, yüzde elli beş ile altmış beş arasında nem olması lazım. Bazen suyu fazla ilk koyduğumuz zaman nem yükselebiliyor. Nemin oranını ayarlamak için şunları şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Genelde ben yaptığım zaman ya bir tanesi ya iki tanesi hafif şöyle yaptığım zaman normalde altmış altmış beş seviyede falan, e, yer kalıyor. Şurada iki tane kendi delikleri var havalandırma. Onlara bir şey karışmıyoruz. Şu yukarıdan zaten besleme var. Onu da göstereceğim şimdi. Şöyle yapalım. Şimdi bunda e, bazıları evde yapmaya çalışıyor. Plastikten yapıyor. Makine termostat koyuyor, bilmem ne koyuyor. Arkadaşlar hiç gerek yok. Bu makineyi ben alalı yaklaşık üç dört sene oldu yani. Yani bayağı da bir çıkım aldım. Yani hiç gerek yok arkadaşlar. Bir tane bundan alın. Yani oraya koyduğunuz yumurtaya da yazık, civcive de yazık. Hakikaten yani yarısı zaten çoğu öbür tip makine ev yapımlarında adam diyor ben diyor işte bir şey koydum, bir lamba koydum diyor. Biraz su koydum diyor, çıktı diyor. Ya çıkar çıkar da yirmi tane koyarsın. Bir tane çıkar, üç tane çıkar, beş tane çıkar. Yani geri kalan hayvana da yazık, içinde kalan. Şimdi içini göstereyim arkadaşlar. Şurada bir tane hem ısı, gördüğünüz gibi hem ısı var hem de pervanesi var. Bu içindeki rezistansı ısıtıyor. Daha sonra onu zaten pervane yardımıyla bütün her tarafa yayıyor. Şunu koyalım şöyle. İç tarafında dış aksam plastik arkadaşlar. İç tarafında köpük var zaten. Bu da zaten gerekli ısı yalıtımını sağlıyor. Şunu şöyle indirelim. Kırılmaz. Şu zaten dediğim gibi besleme cihazımız arkadaşlar. Bunu fişe takıyoruz. Bu gece gündüz çalışıyor zaten. Şunu da göstereceğim ne oldu. Bu dediğim gibi şu üstteki yere takıyoruz. Şurada elektriğe takıyoruz zaten. Bunlar standart beraberinde gelen şeyler. Şu şırıngayı öyle bir şırınga aldım arkadaşlar. Şurada su yerleri var. Göstereceğim şimdi. Şurada sular, suyu genelde bir tanesine koyuyorum ben. Üç tanesine koyduğum zaman fazla oluyor. Burada toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplam kırk iki tane yumurta koyuyorsunuz. Şu motorumuz zaten. Bu motorun şeyinde hmm, o gelen rezistanslı havalandırma, orada bir kablo var, soket. Ona takacağız. Hem oradan geliyor, sürekli yumurtaları döndürüyor. Altta da zaten gene bu çıkım zamanı, yani on sekiz günden sonra bu bittikten sonra bu sefer ısımız otuz yedi nokta sekiz değil arkadaşlar, otuz yedi nokta ikiye getiriyoruz. Ve bu sefer tabanına su koyuyoruz. Bu sefer de e, nem oranımız makinamızda altmış beşten yukarı olması lazım. altmış beş yetmiş beş arası. Çıkımda da çok fazla nem olmayacak arkadaşlar. O gene orada kapaklardan dengeliyoruz. Eğer çok fazla nem olduğu zaman bu sefer civciv içinde boğuluyor, çıkamıyor. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer e, suyumuzu az az koyuyoruz. Dereceyi takip ediyoruz. E, ondan sonra içine yaklaşık olarak bir e, yemek kaşığı falan da sirke koyacağız ki sirke kabukları yumuşasın, civcivler daha rahat çıksın. İlk kırk sekiz saat çıktıktan sonra kesinlikle e, şey almıyoruz. E, civcivlere dokunmuyoruz arkadaşlar. Çünkü kapağı açtığımız an oksijen girecek ve kabukları sertleştirecek. O yüzden ilk kırk sekiz saat zaten civcivlerin çoğu çıkar. kırk sekiz saatte kesinlikle kapağı açmıyoruz. Civciv içinde kalıyor. E, civcivlere hiçbir şey olmaz arkadaşlar. O kendi zaten besini almış oluyor. Yani bu kaç sefer şey yaptık. Bazıları heyecanlanıyor, almaya falan çalışıyor civcivler ilk çıktığı zaman. Kesinlikle öyle bir şey yapmıyorsun arkadaşlar.
Yani ben dediğim gibi bundan şu viyolleri kullanarak, şunları yerine takarak bıldırcını da bayağı çıkım aldım. Keklik çıkım aldım. Yani dediğim gibi döl durumuna bağlı. Sizin dereceyi ayarlama durumunuza bağlı. Motora dikkat edin. Ben ilk başta mesela burada bir gevşeklik varmış, yapmadım mesela. Motor dönsün mesela bir sağ bir sol o iki saatlik bir periyotle. Çünkü belli bir şeyden sonra yumurta civciv zara yapışıyor o döndürme olmazsa. Orada kabukta kalıyor, çıkamıyor hayvan. O yüzden motorun çalıştığına yani bir sağa iki saatlik bir sol bu şekilde yumurtanın oynadığına dikkat edin arkadaşlar. Makineden genel olarak memnunum arkadaşlar. Tavsiye ederim. En azından dediğim gibi yani bir firmadan, belli bir firmadan, yani yıllarca deneyimi olan bir firmadan alırsanız bu uzun süre sizi götürür. Yeterli zaten. Atıyorum kırk iki tane zaten civciv. Yani yirmi günlük periyotlarla üç dört sefer yapsanız altmış yetmiş tane civciviniz olur yani en, en kötü ihtimal. O yüzden e, tavsiye edebileceğim bir cihaz benim. E, kuluçka makinesi. Bunların da gene piyasada çok ucuzları şeyler var. Çok ucuza her zaman yeltenmeyin arkadaşlar. Ucuz mal alacak kadar zengin diye bir laf vardır yani. Ama dedim yani bu kırk ikilik makineyi tavsiye ederim. Eğer zaten profesyonel e, çıkım yapıyorsanız, bu işten para kazanıyorsanız bu size yetmez. Bunların daha büyük işte buzdolabı e, küçük o tiplerde olanlar var. Onlardan alabilirsiniz. Ama güzel, zevkli bir uğraş. Hani hobi olarak, amatör olarak. İşte köyde yaşıyorsanız amatörün biraz daha ilerisi için. Bundan e, para bile kazanırsınız arkadaşlar. Sıkıntı olmaz yani. Tavsiye eder miyim? Ederim arkadaşlar. Dedim ki üç dört seneden beri kullanıyorum. Bir sıkıntısını görmedim. Çok şükür. Bu arada e, isterseniz bazen elektrik kesintilerine karşı e, siz şey yapabilirsiniz. Şöyle bir e, ekstradan tabii ki de bir on iki volt akü ve şu aparatı size gönderiyorlar. Bu da elektrik kesildiği zaman, çünkü dört beş saatten sonra o artık yumurtadaki civcivler zarar görmeye başlıyor eğer elektrik gelmezse. Yani bir aküyle şu, şu şekilde bir bağlantıyla ucadan veya daha büyük bir aküye bağladığınız zaman size en azından elektrik e, şeylerine karşı, kesimlere karşı içindeki civcivleri kor-, korur yani. Ve tavsiyem böyle bir aparat da almanız. Bununla beraber al-, alırsınız. Çünkü elektrik kesintisi ister istemez oluyor. Her zaman makine gözünüzün önünde olsun. Derecelerine bakın, değerlerine bakın. Ee, yani inşallah kullanırsınız. İyi çıkımlar alırsınız. Şu anda ben zaten en son iki üç ay önce çıkım almıştım. Bu ondan beri duruyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Şunu kapatalım. Sonra tabii her çıkımdan sonra güzel bir sirkeli suyla falan, deterjanlı suyla hafifçe şey alıyoruz. O kiri pisi gitsin diye. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklıca kalın. Abone olursanız seviniriz.